Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köpeklerimizin eskiyen tasmalarını değiştiriyoruz yenisiyle. Aşil. Kalk oğlum. Aferin. Aslında çok da eski değil ama hem bayramda güzel tasma taksınlar, hem boyunları rahat etsin gezerken diye. Yeni tasmalarımız bu şekilde. İçleri gayet yumuşak. Dogi'nin tasmalarını takıyoruz. Onlar ne kadar mutlu olursa biz de o kadar mutlu oluyoruz. Tasmayı fazla sıkmamaya özen gösteriyorum ki hayvan boynu rahat etsin, sıkışmasın. Bu Aşil'inki. Evet. Aferin oğluma. Evet. Mira'nın tasmasını da annesi taksın. Gel kızım. Mira. Yanıma. Gel kızım. Gel kızım. Al yavrum, sen de kendi köpeğinin tasmasını tak.
Mira.
Mira.
Gel. Dur anneciğim. Hı.
Mira'nınki mavi. Aşil'inkisi sarı. Mira'nınkini biraz daha sıkılaştır yavrum. Boynu bence sonuna getir onu.
Hı, çok sıkı oldu ama. Sıkı oldu. Şu an iyi. Hı. Evet. Evet. Hadi bakalım.
Gayet güzel oldular.
Hadi güle güle kullan.
Mira.
Mira.
Aşil.
Orada bir de Bella'mız var.
O misafir.
O misafirimiz o bizim.
Aşil yanıma. Aferin oğluma. Aşil'inki nasıl?
Çok güzel oldu. Bakayım.
Şey olarak.
İyi. Güzel.
İyi.
Sıkı değil.
Sıkı olmamasına dikkat ediyoruz ki hayvanın boğazını sıkmasın diye. Aşil. Beğendin mi yeni tasmanı? He? Beğendin mi oğlum tasmanı? Herkese bay bay.